Sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, riyasetinde ülkemize, şehrimize, bölgemize hayırlı hizmetler yapmaya, teşkilatlarımızı güçlendirmeye devam ediyoruz. Bugün de burada geçtiğimiz günlerde İstanbul'da toplu hizmete alma töreni yapmış bulunduğumuz 9200 araçtan ilimize getirmiş bulunduğumuz 51 aracı hizmete alma programı icra edeceğiz. 51 aracın dağılımı 31 araç Emniyet Müdürlüğümüzün, 20 araç Jandarma Teşkilatımızın kullanımında inşallah olacak. Bu süreçte tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya Bey'in gerçekten büyük destekleriyle ilimize bu 51 araç kazandırılmış oluyor. İl Genel Meclisimiz, Meclis Başkanımız, meclis üyelerimiz, Emniyet Jandarma Teşkilatımız, diğer katkı destekte bulunan herkese yürekten, can gönülden çok
Ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz. Hamdimizi, şükrümüzü, senamızı, duamızı sana arz ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Arz ediyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, bizlere vermiş olduğun nimetlere karşı şükretmekten aciziz. Bu aczimizin ifadesi